Jummpoo kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın 3. videosuyla beraberiz. Yanımda yine Ulvi var.
Merhaba.
Başlayalım arkadaşlar. İkinci videoda hatırlarsanız şey yapmıştık. Madenlere falan gitmiştik. Orada bizi zombiler, Legolaslar falan üstümüze saldırmışlardı. Ve ölmüştük. Şimdi evimizde geri başladık arkadaşlar.
Evet. Şu an gece kalkalım.
Gece olmuş.
Eşyaları bulmaya falan çalışacağız. O madene tekrar gitmeye çalışacağız bugün.
Evet arkadaşlar. Bayağı bir demir bulmuştuk o madende.
Bir şey almamıza gerek yok bence.
Aynen. Kaybolmuştuk. Şimdi o kaybolmanın şeyini yapalım.
Açık kalmaz.
Nerede? Aa, Creeper var bak.
Şimdi bak, atların oraya gitmiştik. Atların oradan devam ettik. Gittik şeye.
Ha, aynen şuradan atların oradan düz gittik.
Eşeklerin oraya.
Yanıyorlar ha. Abi bütün şeylere saldırıyorduk ha.
Şunlardan ta şey, iskelet, şey, kemik memik olarak da tarıma başladığımız zaman ihtiyacımız olur.
Abi bir tane şey bulsak var ya, çöle gidek mi bugün? Belki eğer bulur ata bineriz. Bak buradan düz gitmiştik.
Bak, ha, eşek diyarı var buradan ileride.
Ha şurada eşek diyarı vardı.
Ha, eşek diyarı.
Evet.
Burada maden var. Bir de bizim madene inişimiz vardı. Bak burayı biz kazdık.
Şimdi burada. Tamam.
Burası da madenin ilk gördüğümüz.
Peki biz nereden çıktık?
Yani biz ilk burayı mı kazdık girerken?
Evet buradan.
Girerken kazdığımız yer bura.
Evet. Evet.
Bizim öldüğümüz yer neresi? Burayı görmüştük sanki. Lan.
Aşağı at aşağı. Psst.
Bak bak.
Niye abi sabah bu patlamıyor?
Öküz patlasana. Gidiyorum batıracak bütün ortalığı, güzel madenimiz var.
Psst, patla ya.
Bak patla.
Abi eşekleri öldürecek.
Hele şükür ya. Hayvan ol hayvan.
Biz peki abi şimdi başka bir yerden çıktık. Ben sana dedim de.
Yok biz burada bir yerden çıkmıştık yani, eşeklerin olduğu yerdendi.
Nereden çıktık biz? Ama hangi eşekler? Başka eşek yok muydu haritada acaba?
Ama bu girişi tekrar gördük.
Görmedik.
Gördük.
Neyse bence buradan gidelim, bir de aşağı gidelim. Sonra çıktığımız yolu düzelim.
Atlayalım mı?
Evet aynen. Atla bak, ölme. Ölme ölme ölme. Ya.
Yeehaw!
Şimdi nerede? Ha şuradan çıkmıştık abi. Mantıklı olan buydu.
Hadi şimdi gidelim.
Şimdi yine kaybolacağız.
<laughs> Yine kaybolacağız. En azından eşyamız yok.
Aynen, bir şey kaybetmeyeceğiz.
Gene sesler geliyor ya. O hep sen dedi ben Legolas'ı kontrol ediyorum. Peşine direkt ok yedik.
Aynen ya. Göremedim abi Legolas'ı. Dur şimdi bak nereden çıktık? Aha yine eşekler var.
Aha bak şurası.
Abi şuradan girmişiz. Şuradan arkadan çıkmışız ya.
Bak ben dedim matematikçi ben yanımda var, sen neyi dert ediyorsun filan. Biz buradan çıktıktan sonra başka deliğe girdik.
Ha şurasıymış bizim dedik işte. Neredeydi lan?
Önümüzde taş maş bir şey yok ki belli edelim deliğin yerini. Hı.
Ha şurası. Burayı bir büyüt. 2-3 tane toprak kaz. Üstüne koy bence.
Tamam, 4 tane yeter. Bir dikleştir orayı böyle. Tamam. Şimdi biz buradan çıktık, bir yere gittik.
Buradan çıktık, şu ağaçlara doğru gitmiştik galiba.
Ağaçlara mı gittik? Sanki çöle doğru gitmedik mi? Yok, maden gibi bir yer var. Sanki tepeye çıkmıştın Ulvi sen. Öyle bir şey olmuştu.
Bilmiyorum ki ben o ağaçlara doğru gitmeye çalışıyordum diye hatırlıyorum ama. Burası değil. Böyle bir yer hatırlayamıyorum.
Burası değil bu. Şu tepeye mi çıktın acaba Ulvi? Şu tepeye çıktın, çölde düz yürüdük, evet. Hani çöl düz bir yer vardı.
Oğlum hiç çöle gitmedik ya. Aha burası.
Burası ne? Ha, burayı da görmüştük sanki. Ha, bizim ev şurası.
Biz evi nasıl bulamamışız o gün?
Abi harbiden işte şuradan yukarı çıktın Ulvi, sağ taraftan bence. Şu taraftan yukarı çıktım bak. Bir oraya bak.
Bence bizim evin yanındaki delikten giriyoruz ya.
Ha.
Öbür tarafından öldük, öbür tarafında o deliğin.
Nasıl yani?
Bir gidelim bir bakak da.
Bu delikten girdik. Bu delik başka bir delik.
Bir bakalım ama benziyordu ya. Aydınlık falan da içerisi. Yok aydınlık değildik.
Karanlık da düz bir yerdeydik.
Ha. Blaze yapmaya çalıştım olmadı.
Elimize verdiler.
Oğlum ağaç... Diğer videoyu izleyip ne tarafa doğru gittiğimizi mi bulsak çıkıştan sonra?
Tamam, onu başka videoda, dördüncü videoda yaparız. Bence şimdi Ulvi açsın eve git bir yemek memek halledek.
Yemek var mı ki evde?
Evde yemek yoksa bir...
Koşamıyoruz.
Aynen. Bence tarıma geçecek Ulvi.
Bence tarıma başlayabiliriz.
Tarıma başlayak bu bölümde. Güzel.
Şimdi tohum topluyoruz ki bunları ekeceğiz.
Nerede yapak şeyi?
Şu boş alana yapak evin yanına.
Şu arkasında mı yapak yine?
Şurayı boşaltıyoruz da.
İyi tohum çıktı ha.
Neyse eve gidelim. Odunumuz var mı bakalım bir de.
Balta yaptır, bir şey yapacağım. Çapa yapacağım.
Odun bir türlü yetmiyor.
Aynen.
Gidek odun topla.
Baltaya da yetmiyor değil mi?
Ha?
Balta yapmaya da yetmiyor.
Tamam. Şuraya bir basınç plakası koyma zamanı geldi artık.
Tamam. Şunu kuştan kes istersen. Abi çok verimli topraklardayız da o demirler çok boşa gitti. İçim yandı var ya benim. Onları bulmamız lazım.
Harbi ya.
Artık gidiyorlar mı?
Bunlar daha yok olmuştur ki. Gidiyorlar bir süre sonra.
Ha, o zaman bütün eşyalar gitti. <laughs> Neyse o madene gider öcümüzü alırız. O maden bayağı bir geniş çünkü.
Şu şeyden de çölden de 2-3 tane toprak topla da oluyor, cam yapak. Ha?
Harbi ev çok karanlık ya.
Hmm.
Neyse yeter bu kadar. Şeker kamışlarını da ekeriz.
Ha aynen, bunları da ekeriz. En alta vurduğun zaman hepsi düşüyordu bildiğim kadarıyla.
Aha. Sadece toprağa ekiliyor bir de. Yani sadece kuma ekiliyor, toprağa değil.
Ha. İyice topla lan.
Yetmez mi bu kadar?
Yok yok. Su da var epeyce bizim burada. Kova lazım Ulvi, demir yok. Ne yapacağız?
Elimizle taşırız. <laughs> Bir tarlayı yapalım. Zaten suya kesin ihtiyaç olan bir şey değil.
Kamışlar almadım.
Onlar dursun, alırız.
Büyüsün yani. Lav var ya. Bu da iyi aslında. Evin etrafını lavla mı çevirecek?
Her yer küçük küçük göller var.
Hmm.
Balık tutarız. Su net ihtiyaç değil şey için. Tarla için. Kendileri oluyorlar zaten.
Ciddi mi?
Ha.
Ama geç oluyorlardır o zaman.
Aa, şey almadık.
Ne anladın?
Neyse şunları koyalım, cam olsun.
Aynen. Yalnız şey yok. O kadar nedir adı? Kömür yok o kadar.
Üstte var kömür ya.
Ha var mı? 7 tane var. Meşale de yaparız. Kapı da var. Fazladan bir kapı yapmıştım.
3 tane oluyor ya kapı yapınca, ondan öyle. Neyse bir çapa yapalım. Şeyin etrafını sonra çeviririz yine.
Kazma da lazım abi.
Niye ki?
Kazma. Yeri kazacağım.
Su koyacak yerimiz yok. Niye kazalım?
Hmm. Ha öyle yapacağız. Anladım.
Bir de toprak kürekle kazılıyor.
Ha pardon. <laughs> Sen şey. Kazma da yap gideriz oğlum. Gitmez miyiz bir yer?
Şuraya şey çekeriz.
Çit mi?
Çit.
Tamam.
Ha, buradan başlıyorum yapmaya.
Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Gidiyorsun baya.
Bir dakika. Simetrik olsun. 1, 2, 3, 4, 6, 7. Evden sonra 7 tane devam etmiş. Sen niye dur? 2, 3, 5.
Sen burada bir ordu besleyeceksin herhalde. Bak direkt çıkıyorlar ha. Verimli toprak değil mi burası?
Allah Allah. Zıplamıyoruz da üstünde ya.
Daha şey geldi hemen bak.
Çim oldu lan. Harbi çok verimli toprak.
Çim mi oldu? Bunun... Bak bak bak. Çabuk.
<laughs> Bak yine olmuş. Koy bunu da. Ha şükür.
Tarlamızı ekelim.
Başka.
Bence videoyu duraklatıp diğer videonun sonuna bakıp
Ha.
yeri öğrenip gidelim.
Ama videoyu duraklatırsak kaydetmemiz de gerekiyor. Yoksa bakamayız şeye. Yani Camtasia'dan çıkamayız.
Ha.
O yüzden bunu devam edelim. Dördüncü videoda bakarız. Dördüncü videonun girişinde bakarız.
Demirimiz yok şu an, nasıl yapacağız ki?
Abi o zaman madene ineceğiz. Basit. Bir iki eşek kes de etini yek. Eşeğin eti yeniyor.
Eşeğin eti yenmez ama.
Abi şimdi biz buradan çıktığımıza göre nereye kaçmış olabiliriz ki? Şurada ya şöyle düz kaçtık.
Ben ormanlık gördüm, kesin buraya doğru gittim bak bak.
Abi açsın öyle.
Ben çünkü ağacın evlerin orada sanıyordum. Yani evi ağaçlık bir yerde düşünüyordum.
Şu an açsın gidemeyiz lan, yavaş yavaş gideriz.
Koşamıyoruz.
Aynen gidek evden, evin etrafında 2-3 domuz momuz vardı, onları kesek. Ondan sonra şey yaparız. Geliriz bir daha. Sabah olsun geliriz Ulvi.
Ama daha güneş kararmıyor ki öyle. Güneş kararmıyor da.
Kararıyor lan. Görmüyor musun?
Ya daha zaman var ya.
<laughs> Eşeklerin arasında kalacağız Ulvi. Bence ormana hiç kaçmadık abi. Biz madenin olduğu bir mağaraya girdik. Ben sana hep dedim mağara var mağara var dedim sana.
Yani zaten öyle girdik de. Eşekler. Neyse gidiyorum arkadaş. Evin camlarını döşeyelim.
Aynen evin camlarını döşeyik.
Bir yemek yiyek. Açlıktan öleceğiz şimdi. Canımız gitmeye başlayacak.
Nereye kadar gidiyor cam?
Bir yarım canım mı bir canım mı öyle o zaman öyle kadar.
Abi akşam da oluyor bak, tek yemeyek.
Yok yok yemeyiz. Ben dojluyorum.
Ha. <laughs> Şey. Pat. Yemek yok evde, haberin olsun. Akşam yatak bence. Aç karnına yatabiliyor muyuz acaba?
Yatıyoruz oğlum başka her şey yapıyor. Geber hayvan. Öleceksin mi artık?
Yiyeceğim mi pis? Abi bu nasıl derin? Ha şükür.
Hayvan ol hayvan ya. Ev nerede?
Evine. Klasik hata. Tık. Domuz var bak, domuz kes istersen.
Keseriz bir yatak.
Tamam hemen koş.
Bak çok bereketli, hemen büyümeye başlamışlar. Su filan da yok.
Aynen susuz büyüdüler. İyi bereketli topraklar.
Bir de aydınlık, harbi yerimiz güzel.
Şimdi bak ok yiyeceğim diye korkuyorum. Kapıyı kim açmış lan? Kapatmadın mı sen?
Açık bırak. Şuraya bir basınç plakası koyalım mı?
Yat yat. Bir yat.
<laughs> Elimizde çapayla.
Yine ölüyorsun. Sabah olmamış lan.
Aa, yatamıyoruz mu ölürken?
Aha yatamıyorsun.
Ha, canımız gidiyor, uyanıyoruz.
Lan bir canım var.
Kuş kuş kuş.
Kapat kapat.
Et var değil mi? Kömür.
Kömür de var olmuştu. Ananı ses geliyor yine.
Sen bir dur.
Bir tane etimiz var. Ne kadar doyacağız ki? <laughs> Etrafımızı sardılar öyle. İnce cam mı yapacaksın?
Ha.
İyi bayağı oluyormuş zaten. İyi tamam. Tamam güzel.
Pişti. Başka yemek yok Ulvi. Üstten bence evin üstüne şöyle çıkalım.
Bence bu tarafı şey yapmayalım.
He?
Bu tarafı cam koymayalım bu kata.
Tamam. Şey de ben üste çıkman için diyorum ki bu üstü kaz, alttan çık yukarı. Dışarı çıkma, tek yemeyelim. Yiyeceğiz gibi geldi. Ulvi tek yiyeceğiz.
Oğlum yaşamak. Aha.
Orada zombi var işte.
47.
Bence üstten çık mesela. Şuradan bir tane kaz. Nasıl olsa bizim ev. Ah, çıktık eve. <laughs> Sandık odasını. Kapatırız.
Ha.
Şuradan çık lan. Salak zombiler anlayamazlar.
Sandığın tepesini kazmış. Hiç yukarıda ne var ne yok düşünmedim.
Abi şöyle aşağıya doğru koy, kazarız sonra. Bak hala bağırıyorlar.
Üstüne çıkabildiğim ne var?
Yat yat. Bence yat, yansınlar hepsi. İlla bunu yapacağım. Canavarlar var. Ah.
Öf.
Ah. Bence camları koymaya başla bari. Akşam yatırmayacaklar bizi.
Spamlarsak olur. Spamlarsak. Neyse cam koyalım etrafa. Kapıyı kapatalım.
<laughs> Dedim biliyorum ki. Balta yap istersen bunları.
Evin içine merdiven koyalım bence.
Ha, alt katı mı? Güzel. Başka?
Çatıya da koyalım.
Çatı full cam mı olsun? Olmasın full cam.
Şimdi cam olmasın, iç tarafı cam olsun. Bir kattan sonrası cam olsun böyle.
Hı, tamam.
Aya baka baka yatarız. Yıldızların altında. Koyabiliyoruz değil mi?
Koyuyorsun da acayip bir şey koydun ha.
He, bu ne oldu?
Ne oldu lan? Bir de cam kırmak boşa gidiyor Ulvi.
Harbi mi?
Evet. Niye böyle oldu anlam veremedim ben de.
Altımıza odun koyalım. Düz koymadığımız için olmuştur belki.
Hani tepeye çık ister. Aa, o da gitti boşa.
Neyse olmuyormuş.
Niye olmadı lan?
Ne bileyim oluyor diye hatırlıyorum da. Oraya da normal cam koyarız.
Ha, ince cam. Normal cam oluyor yani. Doğru, doğru ya. Bir sabah olsun da şu zombiler bir defolup gitsin başımızdan.
Harbi ya, yarım can da.
Tek yeriz yani. Bir tane dokunsa gittik. Zaten yemek memek de yok.
Ha, canavarlar gitti yat.
Oh mis. Bir sabah olsun.
Yanıyor hepsi şerefsizleri.
Yanın lan. Hepiniz yanın lan. Ama yine canın az, haberin olsun. Yine tek yeme ihtimalim var.
Yanıyorlar oğlum ben. Umurlarında olmam inşallah.
Tek yiyeceğiz. Evet.
Oğlum bize kılıç lazım. Hayvan avlayamıyoruz. Hele kılıç yapak iki tane.
Kılıç. Bir tane koyuyordum ha. Tahta kılıçlara kaldık. Ne hallerdeyiz Ulvi.
O madende öldük.
Creeper.
Aha creeper.
Geliyor Ulvi. Çek.
Şerefsiz oldu.
Çek dışarı çek.
Koşamıyoruz ki. Koşabilsek hiç takmazdım da onu. La bir yürü git.
Oo. O gelir. Oğlum niye creeper'lar yanmıyor lan?
Ben dur, bir fikrim var.
Lavın içine atak.
Lavın içine atacağım <laughs> zaten. Aklıma o geldi. Arkasına geçeyim bakayım, etrafını mı dolaşacak?
Aşağı dışarı salak şimdi ya. Gel. La bizi düşmeyek ha. Oho. Adam bırakmış bizi.
Harbi o. Neyse koyunları keser.
Neyse harbiden.
Şurada da bir tane daha var.
Belli olmaz ha. Geber. Bir bir.
Ok yedik sandım ya.
Creeper bir tane daha var. Abi dayanıklı olmuş ha hayvanlar. Eskiden
Vurmuyor kılıç. Kılıç vurmuyor. Hayvan dayanıklı değil. Her yerde creeper var ya.
bereketli toprakların şey var. Şurada bir yeşil bir şey gördüm ya. Büyük, bayağı büyük.
Creeper.
Ha. Bir tık 5 tane 2 tane.
Peş peşe iki tane creeper var. Her yer creeper.
Bence eve gidelim yemek ye Hülya. 6 tane.
6 tane etimiz olmuş.
İyi.
İyi iyi.
Bugün de ölmedik anne.
Bir yemek yiyelim. Ben oğlum demirlerimi istiyorum. Taşımı istiyorum. Taş yok ki. Şey yapalım ya.
Kapat.
Bu değil. Şunları bir koy.
Oh be bir yan.
Bir dakika, bizim kaç merdiven artmıştı? Üstteydi değil mi onlar? Her seferinde kapatmaktan bıktım ya.
Merdiven mi? 4 tane. Ne yapacaksın? Eve doğru şey mi yapacaksın?
Evin içine normal merdiven yapacağım.
Ha, güzel olabilir.
Neyse.
Sen bir tanesini koyarsın.
Nereden yapak merdiveni? Buradan yap.
Orada ne vardı? Şey vardı.
Bir şey yok, boş ver.
Ha.
Kapı var ama burada. Dur şöyle yap. Atlasak ölüyoruz mu?
<laughs> Bilmiyorum. Bence ölme. Bir defa öleceğiz biz bu oyunda. Başka ölmeyeceğiz.
Atlayayım mı?
Atla.
Hadi bismillah. Ha.
Çok ürkütücü. <laughs> Nasıl yapacağım?
4 merdiven şimdi.
Şöyle bir tane altına şey koy.
Böyle koy. Çıkamıyorum ki. Yatak var üstte. Evi çok küçük yapmışız. Merdiven koyacak yerimiz yok.
Genişletiriz bir kat daha istersen. Bir ara.
Neyse şunları koyalım da. Bak. Şuraya tak.
Hı.
Buradan yapak.
Sandık.
Ortalıkta.
Niye ortada olmasın ya? Evin.
Çok kötü oldu Ulvi. Neyse girişte direkt üste çıkarız ya.
Şimdi.
Fark etmez. Ne yaptın lan?
Ha. <laughs> Oğlum ya. Şu ortalığa tahta koymaktan vazgeçmem lazım.
Şunu nasıl koyacağım?
Bir tane daha kazmamız lazım. İkili olmuyordu. 4 tane yeter inşallah da. Burada da yanda şey yok. Şunu koyalım şuraya. Merdiven gel bakalım.
Oldu mu? Oldu.
Şunu da kıralım.
Niye? Ha üstü mü var?
Zıplamadan çıkalım diye direkt.
Tamam iyi. Şimdi aşağıdan onları kaz.
Şöyle.
Güzel oldu Ulvi.
Bence de.
Şunu da altta bir tane daha var. Onu da kaz.
Şunu almayalım bence. Zaten geçemeyeceğiz ya orada.
Ha, zaten geçemiyoruz öyle dursun. Tamam iyi bu. İşte ölmeyiz artık bunlar bu saatten sonra yani.
Bizim basınç plakamız vardı. Ben yanlışlıkla yapmıştım da.
Şu kapıyı kapatak mı yoksa dursun mu her ihtimale karşı?
O dursun. Şu altındakine de basınç plakası koyalım.
Tamam. Güzel oldu.
Kılıcımız var. Yemeğimizi yiyelim. Madene gidelim bence.
Hadi.
Şu ıvır zıvırları da koyalım da. Neyle koyuluyordu? CTRL ile.
CTRL tuşu.
Allah'ın... Ha bu.
Crafting table.
Crafting table.
<laughs> Çürük et, çubuk, bulduk.
Kılıç kalsın. Bunu da koy koy koy.
Tamam bir kılıç. Bir de biraz odun almam lazım. Şey yapsaydım.
Yemek alalım. Odun da mı alalım biraz?
Ha aynen. Yemeğini ye de abi. Ben bir rahatlayayım. Balta yap istersen. Şey balta demişim. Kazma yap istersen. Oh. Vay ne iyi geldi var ya şu.
Keşke çürük et yeseydik. Sonuncuyu.
Ha.
P 1 2 1 2. Ha, yeterli yok ki.
Bir tane bir tane yapıyorsan. Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim.
Bunlar da yedek olarak dursun biraz.
Lan dedim bak bak verimli topraklar.
Önce at diyarına doğru gidiyoruz.
Tamam.
Şöyle koşmak çok acıktırıyor aslında.
Aynen direkt bir gitti. Burada ne vardı Ulvi? Hiçbir şey yok. Bence oraya sonra gideriz Ulvi. Bir çöle baksak mı lan şey var mı? Eğer var mı diye. Acayip hızlanırız ha. Bu etraf çöl ya, kesin bir tane şey vardır.
Bakalım. Keşfe çıkalım. Tahta kılıçla.
Buradan girmiştik ya da içeri mi girsek yine?
Girek mi içeri?
Gel bir içeri girek bak ne olacak. Öleceksek. Ya da şu tarafta sağa dönüp şey mi gitsek? Şunları da kırak Ulvi, evin etrafına koyar mıyız şunlardan? Çit diye.
Şunları.
Ha.
Ha, orada biraz daha şey var.
Ay epeyce. Alttakini kırınca düşüyor mu? Ay, iyi çok güzel. Şu ne? Burası.
Delik bakak ne var içinde.
Oo. Gizemli bir yerler. Yanma lan sakın.
Yansak da ölmeyiz bir şey olmaz.
Nerelere geldik? Kılıcı al, kılıcı al.
Bizim madene geldik.
Bizim madenin aşağıya gel.
Karşısı.
Karşı mı? Ha, şu tarafı. Bizi buradan aşağı etmişler şerefsizler.
Yetişiyoruz mu köprüye?
Heh. Ananı
What the fuck?
Atanı kimsenin ya.
What the fuck? What the fuck?
Ödüm attı ya.
Biz nereye bakacaktık dansı var mı diye.
Şurasıydı galiba. Burada işte bizim geldiğimiz yer, ben orayı söylemiştim sana.
Şurada bir yer var.
Dedim, kapı şey gibi gözüküyor ya.
Karşıya bir geçecek.
Bak.
Ha, bizim geldiğimiz yer.
Şu tarafta sağ tarafta bir şey var. Öyle bir baksana bir sağ tarafına.
Nerede?
Mantar var bak şunun içine. Şunun içine girsene ha. Yukarı yukarı.
Nereye gireyim?
Burası bizim geldiğimiz yer.
Şuradan mı? Geldiğimiz yer bu.
Ha tamam o zaman ben yanlış gördüm.
Neyse madenin
Hiç toplamayacak mı şunları? Şeyleri.
kömürleri alalım.
Ha.
Taş da alalım biraz ya.
Aynen lazım ya.
Taşa geçmemek vakti geldi artık.
Aynen taş devrine geçiyoruz beyler. Altımızı kazma sonra gitmeyin külü. Creeper var.
Altta creeper var şerefsizler.
Tahtala.
Ah alamadım.
Ah gitti. Tahtala burayı istersen.
Ha? Tahta mı koyayım?
Ha şurayı. Ya da bir daha gelir miyiz buraya? Gelmez miyiz bilmiyorum ki.
Biraz taş taş taş.
Oo demir.
Bu maden bereketli bir maden ama. Kötü ama.
Kötü ama.
Kırılacağım mı artık?
<laughs> Kırılacak mı? Trollüyor demir. Bayağı bereketli. Şurada demir mi var? Şu demir mi? Gözükmüyor bazen.
Göremiyorum ki. Yok o ışık girdi gözüme.
Parlıyor ya.
O şey demir.
O demir demir.
Toprak sandım ya.
3 tane demir oldu. 2 tanesini şey yaparız değil mi? Kova. Kova mı yapak? Ne yapak?
Üç tanesi, üç taneyle yapılıyor kova.
Ha 3 tane tamam.
İlk
Bir tane daha var şurada. O iki
demir gelmiyor ki. Taş kazmayla gelmiyor mu demir?
boşa gitti.
Hay.
<laughs> 2 tane boşa gitti. <laughs> Ya abi niye böyle oldu?
Gidiyorum ben arkadaş.
Ya maden bize lanetli geldi ya.
Sokayım böyle madene ya.
Şu tarafta orası geldiğimiz yer.
Ayıp ya.
Bence buralarda güzel şeyler yaşayacağız Ulvi. Şeyleri kır şunları.
Şunları alak.
Sanki gördüm ha. Bir tane gördüm sanki.
Ne?
O neydi ya, piramit? Ha şuraya düz git. Şuradan. Aha piramit mi şu?
Yo ne alaka o? Kum tepesi.
Tepesi.
Tavşan kesek. Tavşan eti çok lezzetli oluyor.
Tavşan? Var mı?
Şerefsizler.
Kaçıyorlar. Burası da ayrı bir dünya ya.
Harbi her yerinde.
Dur dur dur. Şimdi ödümüzü atmaz.
Kılıç alayım da ya.
Önümü göremiyorum lan.
Hiçbir şey gözükmüyor. Ses geliyor.
Ses geliyor. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç. Gece oluyor, eve dönek mi?
Gece oldu. Bence eve gidelim. Videoyu sonlandıralım.
Tamam.
Sonlandıralım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Dur benim geleneksel video sonu dansımı yapmam lazım.
Aynen. Geleneksel dansımızı da yapalım şu şekilde. Arkadaşlar 3. videoydu. Umarım eğlenmişsinizdir. 4. videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ulvi bir şey demek istiyor musun?
Görüşürüz.
Görüşürüz.